Güvende en azından orada.
Selamun aleyküm. Ne iş yapıyorsanız kolay gelsin. <clears throat> Pazar mesaisindeyiz bugün. Yine bir arabamız var. Şöyle göstereyim. CLA 4.5S. Bu gerçek 4.5 mi ya?
45, evet.
45 değil mi bu?
Tabii tabii 45.
He. Yani AMG.
Evet, AMG.
AMG. Tamam. AMG. AMG'ymiş. Normalde arkadaşlar bu arabada kule gergileri var. Arabamız şöyle. Bu arabada kule gergileri var. Sahibi yurt dışından kendisi getirmiş. Ön üstte var. Altlarda var. Bir tane de bagaj içi için getirmiş. Ama bagaj içi olan gergi hatchback modeline göreymiş. Sedanlara uymuyor. Biz de yeniden kendi dizaynımızı yapıyoruz. Bagaj içi kule gergisi yapıyoruz. İki farklı parça yapacağız bu arabaya. Şöyle göstereyim. Şu üst taraftan şuradan şu karşıya bağlayacağız. Şurada podyeler gözüküyor. Evet, oraya bağlayacağız. Bir tanesini,
Getireyim göster bak dur.
bir tanesinde şurada klipsler var.
Hazır mı?
Bak karşıdan karşıya. Oralara bağlayacağız. Yani bu arabada iki arka kule gergisi olacak şöyle. Kaan Usta getiriyor. Bu ışık da şeye vuruyor. Heh. Zaten montaj yapıldıktan sonra görünecek. Gergiler şöyle, ayaklarını taktı Kaan Usta oraya. Aynen şöyle. Aynen böyle. Şöyle gözükecek. Sonra aracın sahibi pandizotlarını kendisi kestirecek. Bir tane de alta var. Altı da yaptık. Altı da yaptık. Altta şöyle.
Yani iki parça olacak. İki parça olacak. Arka tarafta bagaj içinde iki farklı parçamız olacak. Bir üst taraftan podyeler birleştirilecek. Bir de alt taraftan bir tane daha kule gergimiz olacak. Hani biz çok fazla rastlamıyoruz. Ama ne diyeceğim ya? Yani kule gergisi bilinci olan bir araç sahibi var. Normalde herkeste yok. Anlatmak ister misiniz niye kule gergisi taktığını?
Daha işte rigid olsun diye, yani yol tutuşu için.
Yani aracın sahibi şu. Şöyle. Yani normalde biz takarız kule gergilerini ama ilk defa bize ön üst alt kule gergisi olan bir araç geldi.
Eksik kalanını da işte usta tamamlıyor sağ olsun.
Eksik kalan da biz burada hallediyoruz.
Evet.
Neden kule gergisi taktınız aracınıza?
Yani yol tutuşu daha da iyi olsun diye. İyi zaten bu 4 çeker bir araba. İyiydi, daha da iyi yapmak için. Arkalarda eksikti bu. Arkada yoktu. Yorumlarında da bunun yurt dışında faydalı olduğunu okuduk. O yüzden bakalım, göreceğiz bundan sonrasının deneyimini. Yolda test edeceğiz artık kalanını yaptıktan sonra. Bir noktadan düşünüyorduk. Sağ olsun usta iki noktaya yükseltti onu.
Ya araç uygundu. Müsait yerleri vardı.
Evet.
Müsait oldu mu affetmeyiz. Takarız.
Evet.
Altında da en az 2-3 parça daha bulurum ben de. İşte maliyet mesela, yani maliyet yükselir. Şimdilik bir denesin bu şekilde. Sonra eğer biraz daha isterse altta en az 2-3 tane daha yeri var bunun takılacak. Ön alt traction barı var, arka alt traction barı var. Onlar da yapılabilir. Onu da zaman içerisinde bakacağız.
Evet. Bir altına da bakarsınız. Bir durumuna bir bakarsınız. Yaptıklarımızın şeklini.
Tabii tabii.
Eksikleri de bir şimdi tespit edersiniz.
Bakarız. Şu arka bagaj işini halledelim.
Evet.
Ondan sonra da bir altlara bakarız. Daha rigid hale getiririz çünkü güçlü bir araba.
Evet.
Ne kadar dört çekerli arabalar diğer arabalardan daha fazla esner arkadaşlar. Yani her çekiş demek bir burulma anlamına gelir aslında. Her lastikteki çekiş burulma anlamına gelir. Bu pek bilinmez. Ama hani kitapların arasında gizli kalmış bilgilerden bir tanesidir. Tamam, çekişi güzel olabilir ama burulma oranı daha fazladır, daha yüksektir. Normal arkadan iter veya önden çeker araçlara göre 4 çeker araçların burulma oranları daha fazladır. Onun için birkaç tane daha fazla kule gergisini hak ediyor bence. Biraz sonra ona da bakarız. Teşekkür ederim yorum için.
Rica ederim.
Hadi bakalım. Arka gergilere bakalım. Ondan sonra bir de altlara bakarız. Sonra kaputu açacağım. Üst gergileri falan da gösterelim. Açabiliyorsak açalım, gösterelim. Ya da tamam. Açalım. Ultra Racing'in gergileri var. Bilmeyenler için söylüyorum. Şu anda dünyanın en büyük kule gergisi imalatçısı Ultra Racing. Adamlar bu işleri yapıyorlar ya. Kaldıralım bakalım. Becerebilecek miyim böyle tek elle? Beceremedim. Tek elle beceremedim. Evet. Motorumuz bu. Allah'tan Renault motoru değil yani. 2 litre mi bu?
2 litre.
2 litrelik. Muhtemelen süpercharger'ı falan vardır. Turbo şarjlı bir şeyler yapılmış buraya. Para harcanmış belli, emek var buralarda. Buralarda Mishimoto'nun hava filtre kiti var.
Evet.
KN'si var. Bayağı buraya
Bu da ısı yalıtımı için.
aynen ısı yalıtımı, Forge'nin ısı yalıtımı bu turbonun üstünde. Hala sıcak var. El değmiyor buralara. Çok sıcak. En azından ısının bir yere zarar vermemesi için. Bu da Ultra Racing'in gergisi arkadaşlar. Böyle dümdüz bir gergi. Bunun eksik tarafı nedir? Germe aparatı yok. Güzel. Bu adamlar böyle profil borulardan yapıyorlar. Bu boruları da kendileri üretiyorlar. Güzel, fena değil. Yani şu kesim tırtırlı. Düzgün bir şekilde kesilmemiş ama Ultra Racing böyle şeyler yapıyor. Yapıyor, satıyor. Aracın sahibi kendisi getirmiş bunu. Hani her ne kadar da dört çeker de bir araç olsa şase rigidliği önemli. Böyle bir kule gergisi takmış. Altlara da takmış. Biraz sonra arabayı kaldırıp onu da göstereceğim size. Altlara da takmış. Güzel maşallah. Allah kaza bela vermesin. Güzel olmuş. Hani germe aparatı olsaydı biraz daha rigidlerdi, biraz daha sert olurdu ama hiç yoktan iyidir. Kule gergili araba her zaman normal arabanın bir tık üstündedir. Şaseyi buradan birleştirmişler. Bak burada alüminyum bir parça var. Ön paneli yan tarafa birleştirmişler. Önemlidir bunlar. Bunlar şase rigidliği için koyulan parçalar. Bunlar yanlış anlaşılmasın. Herkes anlamaz, bilmez. Bak şu parçalar BMW de yapıyor bunu. Bu şase rigidliği için muhtemelen bunun CLA'nın normal modellerinde yoktur. Ben bunu görmedim. İlk defa görüyorum. Bu da yan tarafı ön şaseye, ön panele bağlamak suretiyle biraz daha şase rigidliği elde etmek amaç.
Yani bizde de bu arabanın kalıbı var. Söyleyeyim. CL ve A180 aynıdır. Gürültü geliyor. CL ile A180'in kalıbı aynıdır. Resimde eğer burayı es geçmezsem resimde koyayım. Bizim yaptığımız gergileri de koyayım. Bunlara bagajın içini Kaan ustamız hallediyor. Biraz sonra montaj aşamasında onu da size göstereceğim. Şimdilik görüşürüz. Geldik boya aşamasına. Boya yapacağız. Kompresörümüz çalışıyor her zamanki gibi. Boya nasıl yapıyorsunuz diye soran arkadaşlar vardı. Böyle. Önce astar atıyoruz. 2 kat 3 kat astarlanıyor. Boya. Evet. 2 kat 3 kat astarını atıyoruz. Sonra da üstünü boyayacağız. Siyaha boyayacağız. Sahibi öyle istedi. Renk seçenekleri sunuyoruz. Beyaz, siyah, kırmızı, sarı olarak renk seçenekleri sunuyoruz. Evet. Böyle. Boyamızı yapalım, bitirelim. Sonra da takalım. Şu tüpümüzü bir kapatalım. Sonuna kadar açmış Kaan. Niye sonuna kadar açar bilmiyorum. Makinamızı kapatalım. Elektrik faturası çok geliyor. Tabi burada doğalgaz olmadığı için doğalgaz sitenin bir yerine kadar gelmiş. Bir yerden sonra kalmış. Biz de elektrikli UFO'larla ısınmaya çalışıyoruz. Evet, o da yüksek elektrik faturaları demek. Bunu niye anlatıyorum ki ben şimdi? Montaj aşamasında görüşürüz. Evet, gergilerimizi montaj ediyoruz. Bir tanesini taktık. Şimdi diğerini de takıyor Kaan ustamız. Bunu da takacağız. İki farklı gergisi olmuş oluyor aracımızın.
Şuradan görüntüsü de böyle. Bu pandizotu biz kesmedik. Zaten bas yapılacak, tekrar yapılacak. Buna göre dizayn edilecek. Bu şeyi, pandizotu arkadaşlar ayarlayacaklar. Biz çünkü kesmek istemedik. Çünkü pandizot kesmek de bayağı bir ustalık ister. Hani kesersen eğri büğrü. Biz kesmek istemiyoruz. Genelde müşterimize pandizotlarını profesyonel birisini kessin, kestirsin diye gönderiyoruz. O daha iyi oluyor. Montaj aşamasındayız şu anda. Az kaldı. Evet arkadaşlar, son hali bu.
Şuradan göster, içeriden göster.
Gergi buraya bağlanıyor. Oradan da göstereceğim Kaan. Böyle iki tane gergi var. Biri üstten, biri alttan. Buradan bağlanıyor. Böyle. Başarılı. Gergi böyle. Finito. Siz de arabanızın virajda stabil gitmesini isterseniz, ondan sonra sağa sola yatmasından muzdaripseniz, kule gergisi arabanıza takın arkadaşlar. Yerimiz İstanbul Sancaktepe Otomer Galericiler Sitesi H Blok numara 2. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, eğer kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu videodan da böyleydi. Hoşça kalın.